Merhaba çocuklar. Yine size serbest etkinlikle ilgili bir faaliyet hazırladık. Umarım siz de kendi hayal gücünüzü kullanarak daha güzellerini yaparsınız. Şimdi malzemelerimi hazırladım ben. Fakat sizin evde fotokopi yazıcı olmadığını düşündüğüm için bazılarının olmayabilir. O yüzden kendi ürününüzü kendinizin yaratmasını istiyorum. O yüzden bize bir tabak, evde küçük bir düz tabak, kağıt, cetvel, pirit, boya kalemleri olsa yeterli. Şimdi çocuklar, onun için öncelikle tabağın tersiyle ben kalıp çıkarıyorum. Bir daire yapıyorum çocuklar. Daireyi çiziyoruz. Bu daireyi makasla kesiyorum. Sonra bundan iki tane hazırlayacağız çocuklar. İki tane daire hazırladık. Evet. Bunu tam ortadan ikiye katlıyorum. Yarım iki yarım elde ettik. Kesirlerde de öğrenmiştik çocuklar bunu. Şimdi dört eş parçaya ayırdığımız zaman ne elde ediyoruz? Çeyrek. Evet çocuklar. Bundan, bu dairenin aynı şeklinden iki tane böyle hazırlıyorum çocuklar. Yine ortadan çiziyoruz. İki eş parça. Evet çocuklar, bu daireden, bu dört çeyrekten oluşmuş iki tane daire hazırlıyoruz. Bunu koyalım kenara. Ondan sonra çocuklar, ben hızlı olsun diye hazırları kullandım. Şundan iki tane oluşturduk. Evet. Ondan sonra bir yılda dört mevsim vardı değil mi çocuklar? Evet. Biz de şimdi başlayacağız. Başlayacağız. Şöyle bunu oluşturmak için İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Buraya ilkbahar mevsimi ile ilgili ağaçlar, çiçekler, ilkbaharı yansıtan bütün özellikleri bu resme istediğiniz gibi. Ama ne olacak? Kural ne? Böyle üçgen sivri tarafı buraya gelecek şekilde tutuyoruz. Ağacı şöyle çoğaltarak, örneği burada yapılmışını göstereyim. Hızlı olmak için çocuklar ben hazırladım kabataslak. İlkbahar ağacını şuraya yapıyoruz. Böyle bu kökü buradan, göbekte kökler, bütün ağacın köklerinin göbeğinde olduğunu düşünün. Buradan ağaç dalları, kırmızı çiçekler, ilkbaharda ağaçlar artık çiçek açmaya başlar, değil mi? Meyve vermek için ağaç önce ne yapar? Çiçek açar. Yapraklar yeşerir, ağaçlar çiçek açar ve güneş olur çocuklar. İlkbaharın özellikleri değil mi? Bunlar İlkbaharda nasıldı? Havalar ısınmaya başlıyordu. Ağaçlar yaprakları açar, çiçekler açar. Bazı hayvanlar kış uykusundan uyanır. Bakın kuş yuvası var burada. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra döndürüyoruz dairemizi. İkinci bölüme ne yapıyoruz? Yaz mevsimini yapıyoruz. Yine güneş var, ağaçlarda meyveler var, yeşillikler var. Canlılar, istediğiniz gibi kuşu, kelebeği kondurabilirsiniz çocuklar. Yaz mevsiminde havalar iyice içini ısınır, ağaçlar meyve vermeye başlar. Okullar yaz tatili olduğu için insanlar dinlenir. Mesela burada bir çocuk keyfinden uzanmış ağacın dibinde. Oh, keyfini, tatilini yapıyor çocuklar. Sonra ilkbahar, yaz bittikten sonra ne yapıyoruz? Sonbahar mevsimine geliyoruz. Yine dairemizi böyle tutuyoruz çocuklar. Yine kök kısmından ağaç başlayacak. Ve ağaçların sonbaharda özelliği neydi sonbaharın? Sonbaharın özelliği artık havalar soğur, yağmur başlar, rüzgar eser, ağaçlardaki yaprakların rengi yeşilden artık sararmaya, kahverengi, turuncu olmaya başlar. Yapraklar dökülmeye başlar, değil mi çocuklar? Artık yavaş yavaş kuşlar göç etmeye başlar, sıcak ülkelere göç eder. Çiftçiler ekin yapmaya başlar. Bakın hayvanlar kış uykusu için yer altında yuvalarını şuraya. Bu bir örnek çocuklar. Siz istediğiniz gibi hayalinizden bir kış resmi yapacaksınız buraya çocuklar. Ama sonbahar resmi, çok özür. Burası sonbahar bölümü. Şimdi geçiyoruz son mevsimimiz kış. Kışın ne yapar artık çocuklar? Artık ağaçta yapraklar kalmaz. Bakın ağaçta karlar, kar resmi beyaz, etraf beyaz, yaprak yok. Artık kışın ne olur? Havalar iyice soğur, kar yağar. Yeni yıla giriyoruz değil mi kış mevsiminde? Evet çocuklar.
Mevsimleri boyadıktan sonra ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerinin resimlerini yaptıktan sonra ortadan katlayıp makasla kesiyoruz çocuklar. Ama nasıl kesiyoruz? Kenarına kadar gitmiyoruz. İç kısmı kesiyoruz. Bakın. Dört parçaya kestim ama birbirinden koparmadım, değil mi? Bunu hazırladık. İki tane daire şundan, şundan iki daire tabakla kesmiştik, değil mi? İki dairemizin yine aynı bir tanesini boş olanı, zemin olanı bilgileri yazmak için ne yapacağız çocuklar? Düzgün bir şekilde tam ortasına yapıştırıyorum. Evet çocuklar, bu bilgilerin yazıldığı zeminimiz. Şimdi bunu da üstüne yapıştıracağız çocuklar. Ama kural ne? Sadece hafif kenar. Hafif kenarına yapıştıracağım çocuklar. Tamamıyla yapıştırıcı sürmüyorum. Sadece şu kenarlara sürüyorum çocuklar. Ve de tam ortalayacak şekilde, üst üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şimdi ne yapacağız çocuklar? İlkbahar mevsiminin bilgilerini buraya yazacağız. Yaz mevsiminin bilgilerini buraya. Sonbaharın hakkında öğrendiğimiz bilgileri buraya. Kışla ilgili olan bilgileri buraya yazıyoruz, değil mi çocuklar? Evet, bu resmin mevsimin adı neydi? İlkbahar. İlkbahar. Evet çocuklar. Geldik en keyifli kısma. İlkbahar mevsiminin ayları neydi? Mart. Mart, Nisan, Mayıs. Aylarımızı yazdık. Peki ilkbahar mevsiminin özellikleri neydi? Havalar ısınmaya başlar. Ağaçlar çiçek açar. Çocuklar böyle siz istediğiniz kadar ilkbaharla ilgili istediğiniz bilgileri buraya yazıyorsunuz çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu resim hangisiydi? Hangi resimdi? Bu resimde yaz resmiydi, değil mi? Güneş var, ilkbaharda olduğu gibi artık havalar ısındı, güneş açtı, değil mi? Bu mevsimin adı neydi çocuklar? Yaz mevsimi. Yaz mevsiminin ayları nelerdi? Haziran, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yaz mevsiminin özellikleri nelerdir? Havalar iyice ısınır, değil mi çocuklar? Havalar iyice ısınır. Ne yapar? Ağaçlar meyve vermeye başlar. Okullar tatil olur. Böyle istediğimiz bilgileri yazdık çocuklar. Geçiyoruz sonbahar mevsimine. Evet, resmin altına, sonbahar resminin altına sonbahar diyorum. Sonbahar mevsiminin ayları nelerdi? Hatırlayalım. Evet, Eylül, Ekim, Kasım. Peki sonbaharda ne olur? Havalar soğumaya başlar. Ne olur? Yapraklar sararır. Dökülür, değil mi? Sararır, dökülmeye başlar. Evet. Ne yapılır? Artık okullar açılır. Evet. Böyle bilgileri yazdım. Geçiyoruz. Hangi mevsime geçiyoruz çocuklar? Tabii ki de resimde görüldüğü gibi kış mevsimine geçiyoruz. Kış mevsiminin ayları nelerdi? Aralık, Aralık, Ocak, Şubat. Aralık, Ocak, Şubat aylarının özellikleri nelerdi? Artık havalar iyice soğur. Havalar iyice soğur, değil mi? Ne olur? Kar yağar, değil mi çocuklar? Yeni yıla giriyoruz, değil mi? Yeni yıla giriyoruz. Evet çocuklar. Böyle istediğimizi şimdilik ben o kadar yazdım. İstediğimiz bilgileri çoğaltabiliyoruz. Evet. Evet çocuklar, açıyoruz, sürpriz açıyoruz. Bakın çocuklar, ne kadar keyifli çalışma yaptık, değil mi çocuklar? Mevsimleri öğrendik. İnteraktif çalışmamızı yaptık.
Hayatımız da inşallah böyle güzel, renkli bir hayatımız olur çocuklar. Siz de bunun daha değişik interaktif çalışmalar yapabilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi eğlenceler, iyi günler diliyorum.